Ben Doktor Hacı Büyükbesnili. Bugün sağlıklı yaşamımızda frekansları konuşacağız. Onun önemine değineceğiz. Aynı hava kirliliği gibi, su kirliliği gibi, gıda kirliliği gibi maalesef şu anda yoğun, çok yoğun bir frekans kirliliği ve radyasyona maruzuz. En basiti kullandığımız internette, televizyonlardan cep telefonu diyoruz. Cebimize koyuyoruz bir de. Bize bizden yakın oluyor. Ondan tutun evdeki Wi-Fi hatlarına kadar maalesef bunların zararı henüz tam olarak bilinmiyor. Ama müthiş etkiliyor. Bütün sistemlerimizi, nörolojik sistemden tutun endokrin sisteme kadar tüm sistemleri müthiş derecede etkiliyor. Yani bugün yeni yeni çalışmalar yapılıyor e, otizmli çocuklarda. Bir konuda burada annelere sesleniyorum. Anne adaylarına, anne e, bebek yapacak annelere ve bu Wi-Fi frekansları hamilelerin karnındaki çocukta yirmi kat normalin konsantre oluyor. Otizmin bu kadar yayılmasında, serebral palsi bu kadar yayılmasında bunun da payı çok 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 büyük. Ama en azından şunu yapalım. Lütfen geceleri Wi-Fi'leri kapatalım. Lütfen ekran kapalı diye e, televizyondaki internet çalışmıyor değil, fişini çekelim, bilgisayarlar yine ona kezalık. Yani öyle bir dünya tersine dönmüş ki en değerli zamanımızı gece on bir ile dört arası bütün gençler bilgisayarın başında, vücut onarım yapacağı yerde tahribat yap. Lütfen şu tenimizden şu telefonları uzak tutalım. Çantaya koyalım, oturduğumuz tarafından yan tarafımıza koyalım, elimizde taşımayalım. Kulaklıkla mümkün olduğu kadar konuşalım. Temasımızı azaltalım. Temasta pik oluyor çünkü e, frekansın verdiği zarar. Aynı şekilde bu sadece sağlıklı insan frekansları da üretilmeye başlandı. Bununla ilgili de çalışmalar var. E, dünyada üç beş devlet bu teknolojiye sahip ama çoğunun halkımızın kullanımına yönelik ürünleri e, yok. Esasında biyorezonans bile bir frekans şeyi, en temel babası işin. Şimdi vücutta da her şey sinyalleşmeyle çalışıyor, frekansla çalışıyor. Yani bizim ağzımıza koyduğumuz tadı anında beyin nasıl görüyor? Tamamen frekans. Bir sinyal. Vücutta da esasında çalışmayan organları, çalışmayan dokuları frekansla çalıştırabiliyorlar. Ölmediyse o doku. Bugün öyle teknolojiler çıkmış ki üç günde glutatyon üretimini yüzde üç yüz artırıyor. Biliyorsun glutatyon vücudun en önemli molekülü. E bu yaşla beraber bağışıklık sistemimizin en önemli molekülüdür. Yaşla beraber hızla düşmeye başlıyor. Yaşlılar niye çok hasta oluyor ve zor iyileşiyorlar? Bu glutatyon çok önemli. Bunu frekansla çalışması da var. yüzde üç yüz artırıyor üç günde. Niye bu ürünlerden faydalanmıyoruz? Kök hücreyi aktive ediyor. Kök hücre gene ona kezalık. Vücutta devamlı yıpranma ve yenilenme Devam eder. Biz yüzümüz aynı böyle duruyor zannederiz, ağzımız, gözlerimiz aynı böyle duruyor zannederiz ama durmadan yıkım ve yapım vardır. Durmadan, devamlı. Yaşlanmak dediğimiz şey, hasta olmak dediğimiz şey yıkımın, onarımın önüne geç. Bu kadar basit. Ve bu yıkımda da en önemli, yapımda, onarımda en önemli hücre kök hücredir. Kök hücreyle onarım sağlarız. Kök hücre aktivasyonunu da kat be kat artıran, neredeyse yirmili otuzlu yaşlara düşüren ürünler çıkmış bugün. Allah'a şükür. İyi frekanslar da var yani.